Merhaba arkadaşlar, ben Salime Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar not paylaşımı ve soru çözümü için Instagram Salime Hoca adresinden beni takip edebilirsiniz. Bugün divan edebiyatına geçiyoruz nihayet. Arkadaşlar divan edebiyatı çok önemli bir konu. A Y T'de en az çıktığı yıl iki soru, en fazla çıktığı yıllarda beş soru çıkmış. Ortalamasına baktığımızda, yani özellikle iki bin on birden sonra, yani son on yılın sorularına baktığımızda ortalama üç ve dört soru çıkmış. A Y T'deki soru sayısının, edebiyat soru sayısının yirmi dört olduğunu, bunların altı yedi tanesinin artık paragraf tarzında çıktığını düşünürsek üç dört soru, hele de bazı yıllar beş sorunun çıktığı bile var. Çok iyi soru sayısı. Yani divan edebiyatını halletmeden girmemek lazım. Divan edebiyatını hakkıyla hallettiğinizde dört soru cepte demek. En kötü ihtimalle üç ya da dört soru çıkacak demektir bu arkadaşlar. Hele bir de özellikle iki bin yirmi bir A Y T'de olur da konu çıkartılırsa, bunu şu anda bilemeyeceğiz tabii, sınava doğru daha netleşir. Eğer konu çıkartılırsa, yani özellikle Cumhuriyet çıkartılırsa divanın ağırlığı yine geçen yılki gibi olacak. Yani gene dört soru civarında çıkmasını bekliyorum ben. Öyle olmasa bile normal rutininde bile divan edebiyatından ortalama zaten üç dört soru çıkıyordu. En az iki tanesi zaten kesin ama ikiden fazla çıkacağını düşünüyorum. Çok vakit kaybetmeyelim arkadaşlar, divan edebiyatını üç video şeklinde düşünüyorum. Bugün divan edebiyatındaki akımları ve divan edebiyatı nesir türlerini göreceğiz. Bir dahaki videomuzda nazım şekillerini ve son videomuzda da divan edebiyatı sanatçılarını göreceğiz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar önce divan edebiyatının özellikleriyle, genel özellikleriyle başlayacağım. Bu arada genel özelliklerini çok detaylı uzun uzun anlatmıyorum. Aynı şeyi halk edebiyatında da yaptım. Bazı sorular geldi bu konuyla ilgili. Hocam halk edebiyatının genel özellikleri yok mu? Arkadaşlar yok. Halk edebiyatının genel özellikleri sade dil, dörtlük ve hece ölçüsü. Bitti bu kadar. Bu şekilde çok dallandırıp budaklandırmaya gerek yok. Aynı şeyi divan edebiyatı için de yapacağım. Şimdi bu videolar ara sınıf videoları değil. Yani bu onuncu sınıf videosu olsaydı ben sadece bir videoda divan edebiyatının genel özelliklerini anlatabilirdim. Gazel örnekleri verirdim, kaside örnekleri verirdim, detaylandırırdık. Ama bu ara sınıf videosu değil. A Y T'ye hazırlık olduğu için nokta atışı yerlerden gidiyorum sadece. Şimdi bakalım, divan edebiyatının en önemli özelliği Arap ve Fars edebiyatlarının etkisinde kalması, dolayısıyla Arapça ve Farsça kelimeler olması. Sanatlı bir üslubu var arkadaşlar divan edebiyatının. Tabii ki ağır bir dil. Beyit kullanılıyor nazım birimi olarak. Halk edebiyatında biliyorsunuz dörtlük kullanılırdı. Tabii nadiren de olsa dörtlükle yazılan nazım şekilleri var. Onun nazım şekillerini de göreceğiz. Mesela şarkı var, murabba var. Onlara girmeyeyim şimdi. Kafiye anlayışı göz için kafiye. Tam ve zengin uyak kullanılıyor. Buna karşın halk edebiyatında yarım uyak kullanılıyordu. Parça güzelliğine önem veriliyor. Mazmunlar kullanılıyor. Sevgilinin kaşı için yay denmesi ya da kirpiği için ok denmesi, boyu için servi, selvi, serv şeklinde kelimelerin kullanılması, bunların hepsi mazmun, yani kalıplaşmış ifadeler.
Biz bir divan şiirinde serv görürsek bu sevgilinin boyudur mesela ya da yay görürsek kaşıdır. Bireysel konular işlenir arkadaşlar. Toplumsal konulara yer verilmez. Bu konularda genellikle aşk, ölüm, din gibi konulardır. Sanat için sanat anlayışı var. O yüzden şekil özellikleri çok önemli. Arkadaşlar sebki hindi dediğimiz tarz divan edebiyatında az sözle çok şey anlatmak. Bu nasıl yapılır? Az sözle çok şey anlatmanız için mecaz anlamlar kullanmanız lazım. Semboller kullanmanız lazım. Dolayısıyla az sözle çok şey anlatmış olursunuz. Kapalı, karmaşık anlamlar vardır. Temsilcileri Şeyh Galip, Naili, Neşati ve Nef'i. Ben bunu üç N bir Ş diye kodluyorum ama burada sorulursa Şeyh Galip'tir sorulacak olan kişi. O yüzden mutlaka Sebki Hindi Şeyh Galip bağlantısını bilelim arkadaşlar. Dediğim gibi ben bundan beklerim açıkçası bu sene. Hikemi tarza gelince didaktik üsluptur, öğreticidir, içeriğe önem verir. Nabidir temsilcisi. İçeriğe önem verir çünkü didaktik bir üslup kullanılır. Sebki Hindi'de ise içerik değil şekil önemlidir. O yüzden Sebki Hindiciler daha şekilci, Hikemi tarzcılar daha içerikçi, içeriğe önem verirler. Nabi ve Hikemi tarz bağlantısını bilelim. Geçen yıl çıktı. Türki basit arkadaşlar aslında mahallileşme akımının temelidir. Sade anlaşılır bir Türkçe ile yazmak demek zaten belli. Basit Türkçe. Deyim ve atasözleri kullanılır. Yani halkın kullandığı deyişlere, halkın kullandığı söyleyişlere yer verilir. Aydınlı Visali temsilcisi, buradan çok çıkacağını düşünmüyorum ben. Mahallileşmeye gelince dediğim gibi Türki Basit'in devamı şeklinde düşünün onu. Atasözü ve deyimler kullanılır. Özellikle İstanbul'a yer verilir. Mesela Nedim'de İstanbul'u detaylı olarak anlatılır. Eğer mahallileşme çıkacaksa mutlaka Nedim'i bilmemiz gerekir. Baki'de de vardır arkadaşlar. Baki özellikle İstanbul Türkçesine önem verdiği için mahallileşme akımının önemli bir temsilcisidir. Taşlıcalı Yahya ve Enderunlu Vasıf'ı da mahallileşme denince bilelim arkadaşlar. Evet, geçelim şimdi nesir türlerine. Arkadaşlar buradan da on altıda, on yedide, on sekizde, on dokuzda hep soru çıktı. Bir geçen yıl çıkmadı. O yüzden ben bu yılda artık buradan bekliyorum. Çünkü genellikle atlanmazdı. Özellikle son beş yılda on altı, on yedi, on sekiz, on dokuzda hep çıktı. Geçen yıl bir atlandı burası. Bu yıl tekrar dönülüp sorulacağını düşünüyorum. Hemen bir bakalım en önemlilerine. Arkadaşlar nazire bir şiire başka bir şair tarafından aynı ölçüde ve uyakta yazılmış benzer şiir demek. Böyle su kasidesi gibi bir şairin, ünlü bir şairin çok sevilen bir şiirine aynı uyakta ve aynı ölçüde benzer bir şiir yazmak. Bu tam bir taklit anlamına gelmiyor. Bu aslında o şairi onore etmek. Yani sen büyük şairsin, ben senin bu şiirini çok beğendim, benzer bir şey yazıyorum anlamına geliyor. Nazire dediğimiz şey bu. Bu kavramı bilelim arkadaşlar. Surnameye gelince bu çıktı daha önce. Şehzadelerin düğün sünnet eğlencelerini anlatan şiirler. Bunların kelime anlamlarını ezberlemeniz gerekiyor. Hepsini not alın. Pendname öğüt veren arkadaşlar, bunun soru şekli sadece burada olduğu gibi bilgi olarak çıktığı gibi bir şiirden bir bölüm alıp o şiirin hangisi olduğunu sormaya başladı artık son yıllarda.
Orada şiiri genel olarak anlamaya bakacaksınız. Yabancı kelime olsa bile şiiri genel olarak anlayıp mesela öğütler mi veriyor, nasihatler mi veriyor? O zaman hemen pendname ya da şıklarda nasihatname vardır, onları diyeceksiniz. Bunu da nereden anlayacaksınız öğüt verdiğini? Eğer böyle emir kipleri varsa, genellikle emir kipiyle verilir o öğütler. Mesela yap oğul, gitme oğul şeklinde, yap, gitme şeklinde emir kipiyle. Oradan anlayacaksınız ki böyle emir kipiyle öğütler veriyorsa ya pentnamedir, ya nasihatnamedir, ya fütüvetnamedir. Zaten hepsi bir arada olmaz. Mesela öğüt veriyorsa şıklarda ya pentname ya nasihatname ya fütüvetname olur. Gazavatnameye gelince gaza zaten savaş demek. Bunlar savaş anlatanlar. Baktınız ki şiirde savaş, kahramanlık varsa gazavatnamedir. Menakıpname din büyüklerinin hayatlarının anlatıldığı eser. Tezkire arkadaşlar çok soruluyor tezkire. Tezkire şairlerin hayatlarını anlatan eserler. Bu eserlerde hem şairlerin hayatı anlatılır hem de şiirlerinden örnekler verilir. Münşeat arkadaşlar düz yazı ve mektupların özellikle toplandığı eserler. İnşa, münşeat, düz yazı demek. Seferatname elçilerin yazdığı gezi rapor şeklindeki eserler. Elçiler gidiyorlar ya başka bir ülkede büyükelçilik, konsolosluk yani yapıyorlar. Orada gördüklerini anlatıyorlar. Hilye Hazreti Muhammed'in fiziksel özelliklerini anlatan eser. Nasihatname dediğim gibi daha önce çıkmıştı. Öğüt veren eser. Öğüt verdiğini de özellikle emir kipinde bir takım öğütler vermesinden anlarsınız. Seyahatname de gezi yazısı demek. Devam edelim, birkaç kavramımız daha var. Arkadaşlar fütüvetname ahilik teşkilatının üyelerinin uyması gereken kuralları anlatan ahlaki didaktik bir eser. Ahilik teşkilatı neydi? Bir mesleki dayanışma ve yardımlaşma örgütü, esnafların bir örgütü. Bu sorulmuştu, bir şiir verilmişti. Aşağıdakilerden hangisinden alınmıştır diye. Cevap da fütüvetnameydi. Nasıl anlayacaktınız? Eğer emir kipiyle bir takım öğütler veriyorsa demek ki fütüvetnamedir. Arkadaşlar kıyafetname de insanların yüzüne, dış görünüşüne yani kıyafetlerine bakarak onların ruhsal durumlarıyla ilgili, karakterleriyle ilgili bir takım çıkarımlarda bulunan eserler. Şehrengiz Mesnevi, şehrengiz bir şehrin güzelliklerini anlatan manzumeler. Genellikle mesnevi şeklinde yazılıyor, öyle diyeyim daha doğrusu. Siyasetname de eğer bakacaksınız bir eserin içeriğinde devletin nasıl yönetilmesi gerektiği anlatılıyorsa öğüt şeklinde, o zaman da siyasetnamedir. Bu pek çıkmış değil. Ruzname de günlük demek. Arkadaşlar divan edebiyatının ilk videosu bu kadar. Bunları öğrenin. Bir dahaki videomuz gelene kadar özellikle akımlar yani sebki hindi, hikemi tarz, mahalleşme ve bu nesir türlerini öğrenin. Dediğim gibi buralardan soru var. Bir dahaki videomuzda nazım şekillerini göreceğiz. O videoda görüşmek üzere.